Diyordum vallahi.
Allah. Ya Bodrumspor'un maçı vardı.
Vallahi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Efendim ne haber? Sağ olun. Sağ ol. Başkanım. Evet. Çok iyiyim, sağ olun. Merhaba. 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 Merhaba, hoş bulduk.
Diyor. Oğlak ver ben şimdi oğlak. Öyle bir tane daha var. Yumurtadan kaldı, bir de oğlaktan kaldı.
Söylesen abim.
Şimdi bakın. Bizimiz yazın burada acil hasta olduğumuz zaman hastaneye gitmemiz için yolda biz öldük. Hastaneye gidemiyoruz. Bir tane yokuş başından hastaneye emniyet şeridi pek yok. Emniyet şeridi olarak. Yine hastanenin önünden konacak adam bir tane tek bir şerit, emniyet şeridi. Yani sağlığımız için. Yani yazın oraya gelin tıkandı bak.
Ha, Yasemin yaz bakayım, bu güzel bir şey bu proje ya.
Gittik. Öldük. Öldük bak bunu söyleyeyim.
Biz problemin parçası olmayız, çözümün parçası oluruz. Bodrum'da bunun canlı örneklerini gördünüz. Bodrum'da yıkamaz dediler, yıktık. Geçemez dediler, geçtik. Yetiştiremez dediler, yetiştirdik.
Ya bu kadar köfte yiyse öyle olur yani. Bu kadar köfte.
Tamam.
Abi siz resim çekince face atıyorsunuz değil mi? Tamam, ben bir çektireyim. Ben çektim.
Sen gel.
Face. Başkanım bir resim çektirebilir miyim sizden?
Olur gel.
Face attım da. Şurada bir resim çektireyim de.
Gel. Çektir gel.